Merhaba, merhaba sevgili Galatasaraylılar. Yeni bir videoda, yeni bir arka planımızla nihayet stüdyomuzda hiçbir ses problemi olmadan sizlerin karşısındayız. İyi hafta sonları diliyorum. Sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalıma abone oluyorsunuz değil mi? Artık abone olun bile demiyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Hatta hatta abone olduğunuzdan eminim bile. Evet sevgili Galatasaraylılar, en son Jelert transferini verdik sizlere. Mutlu bir transferle nihayet karşınızda olmuştuk son videoda ki bir önceki videomuzda da zaten Jelert'in gelmesinin an meselesi olduğunu söylemiştik ve birkaç saat sonra da tekrar transfer videosunu çektik. Jelert'le ilgili yorumlarınızı okuyacağım. Selamlarımı yollayacağım. Hatta hemen hemen söyleyeyim. Mesut Hekimhan, Süleyman Başak Beyefendi çok yorumlar yazmış. Galip Girgin, Murat Çiftçi, Murat Mutlu, Ali Örs, İngiltere'den Zeki Bey. Yorumları da okuyacağım Jelert'le ilgili çünkü biz de fikirlerinizi sormuştuk ve ben Zeki Bey'e demiştim ki Jelert'in transferi Galatasaray taraftarını tatmin etmiş midir? Hepsini okuyacağım efendim. Zeki Uzundurukan'a öncelikle bir merhaba diyeyim. Kendisinde de hayli haberler var. Selamlar.
Selamlar bütün Galatasaraylı kardeşlerimize, bütün Galatasaraylı futbol severlere de sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum tabii ki. Galatasaray'da sonunda transferdeki sessizlik Elia Jelert transferiyle son buldu. Şimdi sırada tabii ki orta saha transferi var ama gündeme dün Galatasaray'ın kurmaylarının yaptığı transfer toplantısında, tabii bu bilgi özel, transfer toplantısında 10 numarada gündeme geldi. Yani Galatasaray aslında bugünkü videomuzun ana kaynağı 10 numara transferi, bomba bir isim, heyecanlandıran bir isim. Videonun sonunda o ismi ve o isimle ilgili ne gibi gelişmeler var onları sizinle paylaşacağım. Gündemimiz çok yoğun. Dediğimiz gibi stüdyoda bambaşka oluyor. Tabii ki işte deniz kenarında video çekelim dediğimizde rüzgar, işte mikrofonun da azizliğine uğradık.
Evet.
Ses yankı yaptı. Bunun için de özür dilemiştik. Şimdi rahat bir şekilde daha çok haberlerle karşınızdayız. Tabii ki sizlerden de patronumuz Ferah Uzundurukan daha çok abonelik bekliyor.
Beğeni, yorum, abonelik bekliyorum efendim.
Tabii ki yorum çok önemli.
<laughs> Evet.
Diğer taraftan da haberlerimize geçebiliriz mesela. Demiştik ki Tete Panathinaikos'a gitti.
Evet.
Galatasaray kurtuldu. Çünkü orada daha önceki kulübüyle Bir anlaşmazlık vardı. Tazminat ödeme durumu vardı. Haksız fesih vardı. Onunla ilgili gelişmeler oldu. Galatasaray bu transferden bizlere göre, bize aktarılan yani Türk medyasına göre 4 milyon 750 bin euro net para alacak. Ama Yunan medyasına göre de Galatasaray Tete için yaklaşık 7 milyon euro alacak diye Yunan medyası haberleştirdi bu transferi. Tete de Panathinaikos'tan yıllık 2,7 milyon euro alacak. Ayrıca Galatasaray Tete'ye verilen 2,5 milyon euroluk haksız sözleşme feshi cezasını Panathinaikos'un ödeyeceğini ifade etti. Yani burada hani Galatasaray'da kalsaydı oyuncu şunu diyebilirdi. Ya benim param yok, ben ödeyemeyeceğim bu parayı. Bu sefer Galatasaray Tete'nin eski kulübü Shakhtar'la sıkıntılı bir sürece girmiş olacaktı. Bundan da kurtulmuş oldu. Diğer taraftan Doué'yi demiştik. Doue için hani Guele Doue için Rennes'den Galatasaray transfer görüşmeleri yaparken Strasbourg devreye girdi demiştik. Bunu da haberleştirmiştik ve Rennes kulübü de Guele Doué'nin Strasbourg'a transfer olduğunu açıkladı. Bonservis 6 milyon euro, bonuslar da 2 milyon euro. Yani Strasbourg'a Doue 8 milyon euroya transfer olmuş oldu. Bu arada Galatasaray Norwich City'nin oyuncusu Gabriel Sara için teklif yaptı. Yani bunu İtalyan basından Corriere dello Sport'un haberi. Corriere dello Sport'a göre Galatasaray Norwich City'nin oyuncusu Gabriel Sara için teklif yapıyor. 25 yaşında oyuncu, Brezilyalı orta saha oyuncusu. 209 maçta 38 gol, 26 asist var. Ayrıca Galatasaray'ın işte orta saha transferleriyle ilgili son durum ne, hangi isimler, ne gibi gündem konusu, bunları da sizinle paylaşacağız. Tabii ki sendeki yine olan bilgileri de paylaşabilirsin.
Evet. Jelert'le ilgili ben bilgi vermek istiyorum. Danimarkalı gazetecinin
Fotomaçtan arkadaşımıza yaptığı bir değerlendirmeydi.
evet, muhabir arkadaşımızın
Onları çok sıcağı sıcağına paylaşabilirsin aynı zamanda.
kesinlikle hemen paylaşayım ki evet sevgili Galatasaraylılar, yapılan transferle ilgili Elia Jelert'le ilgili içinize daha da çok su serpilsin.
Bugünkü Fotomaç'ta da var ayrıca.
Evet, Danimarkalı gazeteci Daniel Fallah diyor ki çalışkan, çevik ve bence kariyerinde bir sonraki adıma hazır, her açıdan iyi bir oyuncu. Galatasaray kariyeri için doğru bir adım oldu. Hücumcu bir sağ bek, iyi bir hızı var, agresif ve çok iyi bir top hakimiyetine sahip. Ve Daniel Fallah şöyle devam etmiş. Geçtiğimiz sezon inişli çıkışlı bir sezondu. Sezonun son bölümünde formundaki düşüş nedeniyle kendini zaman zaman yedek kulübesinde bulsa da Jelert iyi olduğu zaman çok iyi bir oyuncudur. Ve küçük yaşlardan itibaren Jelert'in kanat oyuncusu olarak görev yaptığını söylüyor ve Şampiyonlar Ligi'nin son 16 turunda Manchester City'ye karşı Kopenhag'ın açık ara En iyi oyuncusuydu demiş Jelert için.
Önemli.
Bu çok önemli ve hem sağ bek hem de sol bekte muhteşem bir futbol ortaya koydu diye belirtmiş ve evet, tabii
Ya burası çok önemli. Lafını kesiyorum. Oyuncu sağ bek olarak alındı ama sol bekte oynayabildiğini öğrendik.
sol bekte de çok iyi olduğunu söylüyor ve bu dıştan bir gözün, bir gazetecinin, onu izleyen bir kişinin yorumu ve böylelikle evet görüyoruz ki gerçekten Galatasaray iyi bir transfer yapmış oldu.
Bir taşta iki kuş vurdu Galatasaray. Evet.
Bundan dolayı da çok mutluyuz, memnunuz. Peki o arada ben hemen bazı bir iki takipçimizin yorumlarını da söyleyeyim Jelert'le ilgili madem o konudayız.
Tamam.
Zira takipçilerim benim için her zaman önemlisiniz. Sizlerin fikirlerinize çok önem verdiğimi her defasında söylüyorum. Evet, Levent Yıldız adlı takipçimiz, iyi bir takipçimiz, selamlarımızı yolluyoruz. Demiş ki Fenerbahçe'den daha çok Şampiyonlar Ligi tecrübesi var bu oyuncunun. Genç bir oyuncu, 21 yaşında, evet.
Espri yapmış.
Yine Engin Dil Okulları bizim ilk günden beri takipçimiz. Bu çocuk artık genç bir oyuncu olduğu için Jelert'ten çocuk diye bahsediliyor ama gerçekten genç bir oyuncu.
Evet.
Bissaka ve Asinyon'dan bile daha iyi, Doue'yi saymıyorum bile. Bu transfer süper oldu demiş. Yine başka bakıyorum hemen. Süleyman Başak çok yorum yazmış. Selamlar olsun Süleyman Bey'e ve demiş ki Zeki Bey hangi transfere iyi derse benim içime o siner demiş. Teşekkür ediyoruz kendisine de.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, var olsun, çok yaşasın.
Evet. Ne zaman yapılan bir transferi Zeki Bey beğenir ve onay verirse bak o zaman iyi bir oyuncu almış oluruz diyor.
Teşekkür ederim.
Peki Zeki Bey, o zaman Süleyman Bey'in bu görüşüne karşılık Jelert için iyi diyor musun? Bari içlerine su serpelim.
Ben tabii ki iyi diyorum.
<laughs> Hep söyledin gerçi.
Potansiyelli bir oyuncu ve izledik biz bu oyuncuyu.
Evet.
Geçen yıl Galatasaray'a karşı iki maçta Şampiyonlar Ligi'nde oynadık. En önemlisi Okan Hoca'nın kenardan bu oyuncuyu izleyip onay vermesi.
Evet.
Burası çok önemli. İki maçta da oynadı. İşte İstanbul'daki maçta 70. dakikada bir kırmızı kart görmüştü. Çok hırslı bir oyuncu. İşte Danimarkalı gazeteci de onu her maçını takip eden gazeteci de övgü yağdırıyor ve biz şunu bilmiyorduk mesela, sol bek oynama özelliği de var oyuncunun.
Evet.
Bu çok önemli. İki ayağını da kullanabiliyor demek ki.
Çok. Çok önemli gerçekten.
Galatasaray potansiyelli bir sağ bek transferi yaptı. Oyuncunun 21 yaşında olması çok önemli. Şampiyonlar Ligi tecrübesinde olması çok önemli. Daha ne olsun? Ve Galatasaray'da çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Aynen.
Bu arada tabii ki Avusturya kampına katıldı Elia Jelert ve orada tabii ilk vatandaşı Nelson onu karşıladı.
Tabii. Güzel de karşılandı kampta. Evet. Evet, evet.
Bu da çok önemli. Artık Nelson daha mutlu olacaktır ve ona en çok yardımcı olacak olan Nelson tabii ki.
Çok güzel karşılandı. Benim içime sindi sevgili Galatasaraylılar.
Evet.
Yani gerçekten içime sindi. Hemen son bir yorumu daha okumak istiyorum. The Asi Laz Rumuzlu bir takipçimiz gerçekten futbol üzerine o kadar derin bir güzel analiz yazmış ki Şimdi tabii burada okusam çok uzun olur ama her dediğinize katılıyorum.
Maşallah.
The Asilas ve Jelert'ten de roket adam diye bahsetmiş.
Güzel.
Evet, roket adam demiş. Selamlarımızı yolluyoruz efendim ve tekrar söz sende.
Evet. Wendel'le ilgili çok sorular var. Bugün birkaç yere çıktım.
Evet.
İşte market, işte ne bileyim, gittim fırın.
Burada da var takipçilerimiz de.
Herkes soruyor.
Bir de Wendel'i alsak süper olur diyorlar.
<laughs> Tabii ki Wendel'deki sıkıntı şu: Galatasaray 15 artı 5, 10 milyon euro, 15 milyon euro net rakam artı 5 milyon euro bonusla 20 milyon euroya çıktı.
İnşallah.
Buradaki sıkıntı oyuncu sezona çok iyi başladı. 21 milyon euroya alınmış bir oyuncuydu ve Zenit de şu anda harika bir sezon başlangıcı yaptı. Zenit 25 milyon euro peşin para istiyor Galatasaray'dan. Bakın taksitler halinde değil. Yani işte Fenerbahçe'nin El Nesri transferinde işte oradaki transfer yıllara yayılıyor. Yani büyük transferlerde 5-6 yılda, işte Zaniolo transferi 5 yıla yayılmıştı.
Evet.
Galatasaray'ın 15 milyon euro 5 yılda 3-3 ödenecekti. Yani bu taksidi de kabul etmediği için Zenit orada sıkıntı. Eğer 5 yıllık taksitler halinde 25 milyon euroya ben bu oyuncuyu veriyorum dese Galatasaray 5-5 öder ama böyle bir durum yok. Ben diyor Zenit çok değerli bir oyuncum, en iyi oyuncumu 25 milyon euro parayı getirirseniz satarım diyor. Galatasaray burada çıkmaz yaşıyor. Ama oyuncudan vazgeçmiş değil. Bu arada Rusya'nın Sport Express gazetesine göre de Galatasaray'ın Wendel transferinden çekildiğini iddia ediyor Rus basınında Sport Express gazetesi, ama ben inanmıyorum. Galatasaray'ın hala bilgisi var. Bu arada Köln'le ilgili bir iddia vardı. Biliyorsunuz Spartak Moskova Galatasaray'ın sol beki Derek Köhn'ü istiyor. Teklif yaptı 8 milyon euroluk. Galatasaray teklifi reddetti. Bunun nedeni Okan Buruk Köhn'ün performansından çok memnun şu an için. Diğer taraftan Köln'ün menajeri Ersin Akan da Spartak Moskova'nın oyuncuya ilgisi olduğunu doğruladı. Bu arada Kazımcan kiralandı. Hepiniz biliyorsunuz Galatasaray için aslında potansiyelli bir sol bek ama henüz genç olduğu için Rus ekibi Orenburg'a kiralandı. Orenburg bir yıllığına Kazımcan Karataş'ı kiraladı. Depay iddiaları çok geçmeye başladı Galatasaray için. Biliyorsunuz serbest statüde daha önce de Depay ile ilgili videolar çekmiştik.
Konuşmuştuk. Evet. Adını gündeme getirdik.
Şu anda boşta.
Evet.
Ve İtalyan basınına göre de La Gazzetta dello Sport bunu haber yaptı. Galatasaray Hollandalı Yıldız'la görüşüyor. Yani Memphis Depay'la. Şu anda bonservisi elinde. 30 yaşında oyuncu. Yıllık 5 milyon euro talep ediyor. Inter'de Memphis Depay istiyor bu arada. Galatasaray'ın da La Gazzetta dello Sport, yani İtalyan gazetesine göre Memphis Depay için oyuncunun menajeriyle görüştüğünü söylüyor.
Depay geçen sezon 31 maça çıkıp 9 gol 2 asist yaptı. Forvet 10 numara ve sol kanatta da oynayabilen bir oyuncu. Daha önce PSV Eindhoven, Manchester United, Lyon, Barcelona gibi dev takımlarında formasını giydi. Bu arada Elia ile ilgili Kopenhag Sportif Direktörü Smith Nelson da şunu söylüyor. Jelert'i Galatasaray gibi büyük bir takıma göndermekten gurur duyuyoruz ifadesini kullandı. Diğer taraftan Oliveira'ya Galatasaray, Sergio Oliveira'ya kulüp arıyor. 32 yaşında Oliveira, biliyorsunuz geçen yıl Okan Hoca ile sıkıntı yaşadı. Okan Hoca yeni sezonda kadrosunda düşünmüyor Sergio Oliveira'yı. Sergio Oliveira İstanbul'dan ayrılmak istemiyor. O yüzden Galatasaray ile 30 Haziran 2026'da sözleşmesi bittiği için de Galatasaray İstanbul takımlarından birine Sergio Oliveira'yı kiralamak istiyor. Bunu da ifade edelim. Diğer taraftan Galatasaray'ın orta saha için ayırdığı bütçe işte 15 milyon euro, işte net bir peşinatı bir para var bütçe. Artı bonuslarla 20 milyon. Yani Galatasaray orta saha transferine 20 milyon euro gibi bir rakam bütçe ayırmış durumda. Tabii Okan Hoca önce Torreira'nın yanına oyunun savunma yönünü çok iyi oynayan bir orta saha istiyordu. Torreira gibi, ama sonra da gelişmeler üzerine bu aynı zamanda Felipe Melo tarzı bir orta sahaya da evrildi. Hem savunması çok iyi olacak hem de öne doğru oynayabilecek, skor üretecek, asist yapabilecek, güçlü oyunuyla orta sahayı ayakta tutacak bir oyuncu istiyor. Tabii ki burada birinci sırada Wendel var. Zenit 25 milyon euro istiyor. Az önce de söyledim.
Evet.
İkinci sırada Scott McTominay var Manchester United'da 27 yaşında. Orada da 25 milyon euroluk bir bütçe, yani bir bonservis ücretiyle karşılaşıyor Galatasaray. Mateo Kovacic var 30 yaşında, Manchester City'de oynuyor. 2027 Haziran'da sözleşmesi bitiyor. O da yine bonservisi pahalı bir oyuncu. Diğer taraftan Adrien Rabiot var. Galatasaray'ın uzun süredir ilgilendiği bir oyuncu Rabiot. Ve şu anda iki oyuncu Wendel'in dışında ilgilenen Scott McTominay ve Rabiot ile çok ısrarla Galatasaray bu iki oyuncudan birini transfer etmeye çalışıyor. Olursa birinci sırada Wendel, ama 25 milyon eurolara Galatasaray şu anda nakit olarak peşin parayı, bu bütçeyi verecek durumda değil. Zenit'le zaten görüşmeler o şekilde oluyor. Bu arada Okan Hoca'nın raporu doğrultusunda 4 isim yolcu şu anda. Yollar ayrılmak isteniyor. Biri Sergio Oliveira, ikincisi Taylan Antalyalı, üçüncüsü Cicaldau, dördüncüsü de Halil Dervişoğlu. Kiralık ya da bonservisle bu oyuncular gönderilecek. Okan Hoca kadroda düşürmüyor. Kapak konumuz, manşetimiz aslında 10 numara transferi. İşte dünkü transfer toplantısında gündeme geliyor. Bu oyuncu Aynı zamanda Bundesliga'nın bir panzeri, Alman Ligi'nin panzeri ve Euro 2024'te Alman milli takımında görev aldı, forma giydi ve sonrasında turnuva sonrasında da milli takımı bıraktığını açıkladı. Kim bu isim? 10 numaraların kralı, forvet arkasının kralı Thomas Müller. Evet, Galatasaray bu oyuncuyu transfer listesine aldı. Galatasaray birkaç gün içinde Bayern Münih'le bu oyuncu için görüşmelere başlayacak. Thomas Müller geçtiğimiz sezon Bayern Münih'te 41 maçta forma giydi. 7 gol 10 asisti var. 34 yaşında forvet arkası ve sağ kanatta da görev yapabiliyor. Thomas Müller'in de sözleşmesi önümüzdeki sezon sonunda bitiyor. Yani 30 Haziran 2025'te bitiyor. Piyasa değeri 8 milyon euro. Ama çok güçlü, potansiyelli bir oyuncu. Bizim ligimizi sallayabilecek bir oyuncu. Benim bundan 5-6 yıl önce çok çok beğendiğim bir oyuncuydu.
Hı hı.
Hala çok güçlü. Alman milli takımında da güzel işler yaptı. Yani Galatasaray taraftarını heyecanlandıracak bir isim diyebilirim.
Evet, bende de bir isim var. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın iki kulübünde talip olduğu bir isim var.
Evet.
Bu bir duyum ama Joaquin Correa.
Açıklayabilirsin. Evet.
Şöyle vereyim haberin detayını. Serie A'da geride kalan sezonu şampiyonlukla tamamlayan Inter, Joaquin Correa ile yollarını ayırmak istiyor.
Evet.
Performansının beklentilerinin altında kalması nedeniyle satış listesine konulan golcüye Yunan ve Türk takımlarının ilgisi olduğu söyleniyor. Transfer yorumcusu Sport Italia gazetesinin transfer yorumcusu Alfredo
Pedulla meşhur o.
Pedulla'nın Correa ile ilgili açıklamaları şöyle. Bunu da ben belirtmek istedim, size açıklamak istedim. River Plate 29 yaşındaki futbolcuyu memleketi Arjantin'e geri götürmek istiyor. Türk devleri Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da oyuncuya ilgisi var. Ayrıca Yunanistan ekibi AEK da Correa'yı yakın takipte. Ne diyorsun, ne olur? Böyle bir iddia, böyle bir yorum var.
Ya ben çok büyük bir oyuncu.
Hem Fener hem Galatasaray talip.
Joaquin Correa'yı
Evet.
kolay değil o transferi yapmak.
Joaquin Correa, evet.
Maliyetli bir oyuncu. Yani bu iddianın mutlaka bir arkası vardır. Ya Fenerbahçe gerçekten talip olmuştur, Galatasaray'ın da ilgisi vardır ya da menajerler bazında görüşülmüştür, fiyat sorulmuştur.
Evet. Evet, yani hem Yunan hem de Türk kulüpleri.
Altı mutlaka dolu bir haber bu. Transfer habercisi Alfredo Pedulla'nın burada çok haberini, çok iddialarını konuştuk ve birçoğu da doğru çıkan iddialar.
Evet, evet.
Bence önemli bir gelişme. Tabii ki takip edeceğiz.
Evet. Yani bu da bir duyum olarak Çıktı. <laughs> Bu arada tabii Zaha'yı sormak istiyorum sana. Takipçilerimizin Zaha ile ilgili yorumları var. Mesela Mesut Kes Bey selamlar olsun. Demiş ki Zeki kardeşim keşke Zaha gitse, çok maliyetli bir oyuncu ama Ziyech kalırsa çok yararlı olur gibime geliyor. Bu takipçimize cevaben de Ege Alt Bey demiş ki siz Zaha'yı tanımamışsınız. Geçen sene adam sakat geldi, kamp görmedi. Bu sene otur izle diyorum diyor. Yani o da Zaha'nın çok verimli olacağını söylüyor. Ne diyorsun Zaha, Ziyech?
Hazırlık maçlarında çok iyi. Özellikle son hazırlık maçında çok beğendim.
Evet.
Sol kanatta çok etkili işler yapıyor. Güzel paslar atıyor. Ön tarafla uyumu çok iyi. Mertens'e paslar atıyor. Batshuayi'ye paslar atıyor.
Evet.
Süratli, sezona iyi girmek istiyor. Yani şunu biliyor Zaha. Galatasaray'dan işte 7-7,5 milyon, kimine göre 8 milyon euro kazancı hiçbir takımdan ben alamam.
Evet.
Burada tutunabilmem için çok çalışmam lazım. Galatasaray'a faydalı olmam lazım. Yani geçen yıl Galatasaray'ın formasını sahiplenmiyordu.
Evet.
Keyfi gelirse oynuyordu. Kopuk kopuk oynuyordu. Yedek kalmak istemiyordu.
İşte bunda sakat gelmesi falan etkili miydi acaba?
Yani şöyle, ya iki hazırlık kampı oluyor. Bir tanesini kaçırdı.
Evet.
Transfer görüşmeleri, sakatlığı nedeniyle ama yaz hazırlık kampının birini çalışarak geçirdi.
Evet.
Ama toparlayamadı kendini. Bu sene daha iyi olacaktır. İyi olmak zorunda çünkü Galatasaray'dan gittiğinde Zaha'ya kimse bu kadar büyük paraları vermez. Bu performansıyla Zaha Galatasaray'da iyi bir sezon geçirip tekrar kendini Avrupa'ya atabilir.
Evet.
Galatasaray'da çok faydalı olur.
Kendi kazanır. Evet.
Zaha'nın futbolculuğunu tartışmak futbol cahilliğidir. Ya da Zaha'nın kalitesini tartışan biriyle ben futbol konuşmam ama Zaha'nın Galatasaray'a ne verdiğini tartışabiliriz. Geçen yıl yeterli katkıyı vermedi.
Evet, güzel söyledin. Çok güzel söyledin.
Bu sene ama ben Zaha'dan sürekli oynarsa, çok istekli olursa, Galatasaray formasını sahiplenirse en az 15 gol, bir o kadar da asist. Yani 30 civarında gole katkısı olur Zaha'nın. Okan Hoca'nın da ondan beklentisi büyük. Şimdi Batshuayi de geldi. Ön taraf çok güçlü. Kanat oyunculardan biri satılabilir. İşte Tete gitti. Ziyech de satılabilir. İşte Barış Alper Yılmaz'a son anda rekor bir ücretle 35-40 milyon eurolara satılır mı bilemem. Kerem Aktürkoğlu satılır mı bilemem.
Evet.
Satılabilir. Zaha orayı sürekli oynarsa bu sefer Kerem Aktürkoğlu yedek kalacak. Yedek kalmamak için gider mi? Elbette ki gidebilir. Parayı düşünürse zaten Galatasaray'dan kazandığının 4-5 katı fazlasını Suudi Arabistan ekipleri Kerem Aktürkoğlu'na verir. Mutlaka kanat oyuncularından bir ya da ikisi gidebilir Galatasaray'ın.
Diğer taraftan hazırlık maçlarına baktığımızda Mertens de çok formda. Kaldığı yerden devam ediyor. Icardi yavaş yavaş hazırlık maçlarında tempo yakalamaya çalışıyor. Ama Icardi de çalışmasa bile %50 kapasitesiyle bizim ligimizde gol kralı olabiliyor.
Aynen, aynen. Icardi Icardi'dir. Evet, gündeme dair sanırım bilgilerimiz bu yönde.
Çok şey konuştuk. Thomas Müller önemli bir isim.
Evet.
Takip edeceğim tabii ki bundan sonraki videolarda da Thomas Müller'le ilgili gelişmeyi.
Bakalım ne olacak?
10 numara istiyordunuz. Paulo Dybala'yı çok istiyorsunuz.
İşte Wendel.
Tabii ki Dybala'yı çok istemeniz normal ama Roma'da tutmak istiyor oyuncuyu.
Evet, Dybala. Evet.
Kolay değil oradan o transferi yapmak, bilemiyorum. Hep birlikte göreceğiz tabii ki.
Evet. Şimdi biraz keyfi sohbetlere geçelim mi sevgili takipçilerimiz? Hakan Cindemir yazmış. Selamlar olsun. Demiş ki abla Zeki abiyle seni izlemek için açıyoruz videoları. Açıkçası biraz transferlerden de soğuduk. Sizler nasılsınız? Tatil nasıl demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Tatilimiz iyi geçti, güzel geçti. Ancak çok sıcaktı tabii ki Türkiye'nin her yeri gibi. Ege tarafları da çok çok sıcaktı. Demiş ki Hakan Bey, abimizin duayen olarak güzel anıları vardır. Onları da anlatsın bize. İlgimizi çekiyor.
Başka videoda anlatayım. Tabii ki anlatırım.
Tatil anıları.
Başka başka anılarda anlatırım. Tabii çok
Valla tatilde de aslında sevgili Galatasaraylar hep haber peşinde koştuk. Yani haberleri takip ettik.
haber peşinde. Galatasaraylılarla bol bol sohbet ettik, fotoğraf çektirdik.
Evet, Zeki Bey'i her gören de zaten geliyor ama yavaş yavaş beni de tanımaya başladılar. Takipçilerimiz yani Zeki Bey'le resim çektiren, tabii ki futbol soran, konuşan, transfer soran ama genel anlamda güzel geçti. Tabii ki sıcaklar yordu fakat aslında her tatil yine de yorucu oluyor, öyle değil mi?
Ya mutlaka tatil, hani İstanbul dışına çıkmak, hava.
Beyin olarak dinlensek de bedenen çok yoruluyoruz.
Tabii ki yani sonuçta yorucu oluyor ama stres atma açısından tabii ki önemli ama haberciler için tatil diye bir şey yoktur.
Evet.
Uyku dışında hep haber peşinde koşarız. Haber peşinde koşmasan bile haber bir şekilde sana geliyor. O yüzden haberciler tatil yapmaz aslında.
Evet. Peki, dediğim gibi umarım yeni arka planımızı da beğendiniz sevgili Galatasaraylılar. Sizler için çalışıyoruz. Tabii ki siz de bizler için çalışın lütfen. <laughs> Abone olun, beğeni ve yorum yazın ki ben gerçekten yorumlarınıza çok önem veriyorum. Elimden geldiği kadar da burada yer vermeye çalışıyorum. Takipçilerimize kimler var? Sumru Aslan, Yağmur Azarkan, Yusuf İzzettin Bey Gemlik. Dün geçtik Gemlik'ten, öyle değil mi?
Tabii hatta mola verdik.
<laughs> Zeytinleri ve Zeki Bey zeytin aldı.
Çay içtik.
Zeytin çok seviyor.
Tabii.
Bir sürü zeytin aldı Zeki Bey.
3 çeşit zeytin aldım. Ben zeytini çok severim.
Evet.
Gemlik'ten de geçtik. Yusuf Bey, kulağınızı çınlattık. Evet, ben bu arada size şunu da söylemek istiyorum sevgili takipçilerim. Beni de artık tanıdınız. Yenge diye sahip çıktınız. Çok teşekkür ediyorum. Ve hatta şöyle yorumlar okumuştum daha öncelerinde de. Birçok takipçim eşleriyle beraber izliyor. Yani videolarınızı açıyoruz, eşimle beraber izliyoruz gibi de çok yorumlar geldi.
Ne güzel.
Gerçekten çok mutluluk verici. Ben hep bunu söylüyorum biliyorsunuz. Ben aynı zamanda bir kişisel gelişimciyim. Kişisel gelişim alanında da bir kitabım var, Sözlerde Kırılır isimli. Tabii ki ana branşım spor gazetecisi olmakla beraber yıllar içerisinde tabii kendime birçok şey ekledim. Kişisel gelişim alanı da bunun içinde, profesyonel koçum ben. Instagram hesabım var, Ferah_Uzundurukan. Bu Instagram hesabımdan da kişisel yönelime, kişisel gelişime yönelik paylaşımlar yapıyorum. Hani böyle eşlerinizle de izleyebilirsiniz. İnsana dair, hayata dair her şeyi de buradan Instagram hesabımdan Ferah_Uzundurukan paylaşıyorum. İsterseniz buradan da takip edebilirsiniz. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Aboneliklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyoruz, takiplerinizi bekliyoruz. Ve tabii ki Galatasaray yönetiminden de çok güzel yeni transferler bekliyoruz. Ne diyelim?
Evet.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bomba haberlerle yine karşınızda olacağız tabii ki.
Aynen. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.